İyi akşamlar çok kıymetli takipçilerim. Bugün günlerden 16 Mart 2023 Perşembe, saatlerimiz şu an 19:30. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 4,69, Şanlıurfa 10,93, İzmir 15,73, İstanbul 10,59, Çorum 10,56, Çankırı 6,02, Çanakkale 5,87, Zonguldak 7,03, Yozgat 10,22, Yalova 10,52, Van 3,09, Uşak 9,74, Tunceli 10,76, Trabzon 7,05, Tokat 9,09, Tekirdağ 8,64, Sivas 9,35, Sinop 10,06, Siirt 9,69, Samsun 14,94, Sakarya 11,23, Rize 5,78, Osmaniye 12,04, Ordu 7,97, Niğde 6,19, Nevşehir 10,56, Muş 4,98, Muğla 7,38, Mersin 14,23, Mardin 6,96, Manisa 10,97, Malatya 10,03, Kırşehir 9,07, Kırıkkale 5,94, Kırklareli 5,29, Kütahya 7,5, Konya 8,24, Kocaeli 10,18, Kilis 12,13, Kayseri 13,01, Kastamonu 8,81, Kars 7,33, Karaman 7,19, Karabük 10,5, Kahramanmaraş 6,14, Iğdır 11,55, Isparta 4,9, Hatay 5,12, Hakkari 3,88, Gümüşhane 7,46, Giresun 1,73, Gaziantep 11,96, Eskişehir 8,51, Erzurum 5,82, Erzincan 9,49, Elazığ 10,94, Edirne 5,44, Düzce 10,48, Diyarbakır 12,99, Denizli 13,63, Bursa 10,02, Burdur 6,39, Bolu 6,35. Bitlis 3,15. Bingöl 8,39. Bilecik 6,38. Bayburt 7,76. Batman 11,89. Bartın 6,3. Balıkesir 9,98. Ağrı 3,35. Aydın 10,93. Artvin 13,81. Ardahan 8,17. Antalya 12,83. Ankara 11,54. Amasya 12,82. Aksaray 11,11. Afyonkarahisar 6,74. Adıyaman 10,99. Adana 16,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Cuma hafif yağmur 7,57. Cumartesi hafif yağmur 7,55. Pazar hafif yağmur 4,85. Osmaniye Cuma kapalı 15,61. Cumartesi hafif yağmur 14,87. Pazar hafif yağmur 12,11. Kilis Cuma hafif yağmur 12,03. Cumartesi orta şiddetli yağmur 11,26. Pazar hafif yağmur 10,54. Karabük Cuma orta şiddetli yağmur 9,26. Cumartesi kapalı 8,08. Pazar hafif yağmur 5,24. Yalova Cuma hafif yağmur 8,12. Cumartesi hafif yağmur 7,29. Pazar hafif yağmur 6,7. Iğdır Cuma kapalı 13,37. Cumartesi parçalı az bulutlu 16,53. Pazar kapalı 15,5. Ardahan Cuma hafif yağmur 4,91. Cumartesi hafif yağmur 7,93. Pazar hafif yağmur 6,46. Bartın Cuma hafif yağmur 5,24. Cumartesi hafif yağmur 4,9. Pazar hafif yağmur 2,57. Şırnak Cuma parçalı bulutlu 9,05. Cumartesi hafif yağmur 10,48. Pazar hafif yağmur 11,85. Batman Cuma kapalı 15,24. Cumartesi hafif yağmur 15,32. Pazar hafif yağmur 11,83.
Kırıkkale Cuma hafif yağmur 4,73. Cumartesi hafif yağmur 6,81. Pazar orta şiddetli yağmur 1,32. Karaman Cuma hafif yağmur 7,46. Cumartesi orta şiddetli yağmur 5,44. Pazar hafif yağmur 2,62. Bayburt Cuma kapalı 9,8. Cumartesi hafif yağmur 9,36. Pazar kapalı 6,91. Aksaray Cuma hafif yağmur 8,03. Cumartesi hafif yağmur 10,96. Pazar hafif yağmur 4,79. Zonguldak Cuma orta şiddetli yağmur 5,53. Cumartesi hafif yağmur 5,52. Pazar hafif yağmur 2,29. Yozgat Cuma kapalı 10,91. Cumartesi hafif yağmur 10,26. Pazar hafif yağmur 3,33. Van Cuma parçalı bulutlu 6,34. Cumartesi parçalı bulutlu 8,19. Pazar hafif yağmur 8,38. Uşak Cuma parçalı bulutlu 6,53. Cumartesi kapalı 7,05. Pazar kapalı 7,13. Şanlıurfa Cuma hafif yağmur 12,62. Cumartesi hafif yağmur 13,34. Pazar hafif yağmur 11,23. Tunceli Cuma hafif yağmur 11,46. Cumartesi hafif yağmur 10,96. Pazar hafif yağmur 8,44. Trabzon Cuma hafif yağmur 8,68. Cumartesi hafif yağmur 8,75. Pazar hafif yağmur 8,02. Tokat Cuma hafif yağmur 6,81. Cumartesi orta şiddetli yağmur 4,85. Pazar hafif yağmur 0,2. Tekirdağ Cuma kapalı 5,53. Cumartesi açık 8,61. Pazar kapalı 9,7. Sivas Cuma hafif yağmur 8,67. Cumartesi hafif yağmur 8,64. Pazar kar yağışlı 2,04. Sinop Cuma kapalı 7,38. Cumartesi hafif yağmur 6,75. Pazar hafif yağmur 5,58. Siirt Cuma kapalı 13,56. Cumartesi kapalı 14,41. Pazar hafif yağmur 14,75. Samsun Cuma kapalı 9,55. Cumartesi hafif yağmur 9,43.
Pazar hafif yağmur 8,67. Sakarya Cuma orta şiddetli yağmur 8,59. Cumartesi hafif yağmur 7,57. Pazar hafif yağmur 4,85. Rize Cuma hafif yağmur 3,43. Cumartesi hafif yağmur 3,28. Pazar hafif yağmur 2,75. Ordu Cuma hafif yağmur 4,95. Cumartesi hafif yağmur 4,62. Pazar hafif yağmur 3,12. Niğde Cuma hafif yağmur 5,0. Cumartesi hafif yağmur 3,92. Pazar kar yağışlı 0,62. Nevşehir Cuma hafif yağmur 10,07. Cumartesi hafif yağmur 10,94. Pazar hafif yağmur 2,37. Muş Cuma kapalı 8,24. Cumartesi hafif yağmur 9,16. Pazar hafif yağmur 7,5. Muğla Cuma hafif yağmur 9,01. Cumartesi parçalı bulutlu 9,42. Pazar parçalı bulutlu 7,9. Mardin Cuma parçalı az bulutlu 10,9. Cumartesi hafif yağmur 11,91. Pazar orta şiddetli yağmur 7,75. Kahramanmaraş Cuma hafif yağmur 5,77. Cumartesi kar yağışlı 2,69. Pazar kapalı 2,43. Manisa Cuma hafif yağmur 7,32. Cumartesi kapalı 7,72. Pazar parçalı bulutlu 7,15. Malatya Cuma hafif yağmur 11,23. Cumartesi hafif yağmur 6,75. Pazar hafif yağmur 5,39. Kütahya Cuma hafif kar yağışlı 3,16. Cumartesi kapalı 3,33. Pazar hafif kar yağışlı 2,47. Konya Cuma hafif yağmur 6,48. Cumartesi parçalı bulutlu 3,87. Pazar hafif yağmur 2,41. Kocaeli Cuma orta şiddetli yağmur 6,64. Cumartesi hafif yağmur 5,28. Pazar hafif yağmur 4,56. Kırşehir Cuma hafif yağmur 9,12. Cumartesi hafif yağmur 8,91. Pazar hafif yağmur 2,75. Kırklareli Cuma kapalı 5,63. Cumartesi açık 8,51. Pazar kapalı 6,45.
Kayseri Cuma kapalı 11,23. Cumartesi kapalı 12,45. Pazar hafif yağmur 4,21. Kastamonu Cuma orta şiddetli yağmur 7,32. Cumartesi hafif yağmur 6,0. Pazar hafif yağmur 3,35. Kars Cuma kapalı 6,83. Cumartesi kapalı 9,41. Pazar hafif yağmur 7,19. İzmir Cuma parçalı bulutlu 10,63. Cumartesi parçalı bulutlu 11,27. Pazar parçalı bulutlu 11,34. İstanbul Cuma hafif yağmur 7,12. Cumartesi kapalı 7,18. Pazar hafif yağmur 7,39. Mersin Cuma kapalı 16,36. Cumartesi hafif yağmur 14,65. Pazar hafif yağmur 14,25. Isparta Cuma kapalı 2,72. Cumartesi hafif kar yağışlı 1,94. Pazar hafif kar yağışlı 2,98. Hatay Cuma kapalı 8,77. Cumartesi hafif yağmur 7,39. Pazar hafif yağmur 5,63. Hakkari Cuma kapalı 4,07. Cumartesi parçalı az bulutlu 6,72. Pazar hafif yağmur 6,2. Gümüşhane Cuma hafif yağmur 6,95. Cumartesi hafif yağmur 7,64. Pazar hafif yağmur 5,68. Giresun Cuma hafif yağmur 2,05. Cumartesi hafif yağmur 1,97. Pazar hafif kar yağışlı -1,49. Gaziantep Cuma hafif yağmur 10,27. Cumartesi orta şiddetli yağmur 11,07. Pazar hafif yağmur 8,81. Eskişehir Cuma orta şiddetli yağmur 3,25. Cumartesi kapalı 3,78. Pazar hafif kar yağışlı 1,78. Erzurum Cuma kapalı 8,05. Cumartesi kapalı 9,17. Pazar hafif yağmur 5,21. Erzincan Cuma hafif yağmur 10,49.
Cumartesi hafif yağmur 9,41. Pazar hafif yağmur 8,45. Elazığ Cuma kapalı 11,44. Cumartesi hafif yağmur 10,03. Pazar şiddetli yağmur 2,69. Edirne Cuma kapalı 9,68. Cumartesi açık 11,34. Pazar parçalı bulutlu 9,51. Diyarbakır Cuma parçalı bulutlu 12,88. Cumartesi hafif yağmur 13,27. Pazar orta şiddetli yağmur 7,96. Denizli Cuma hafif yağmur 10,89. Cumartesi kapalı 11,01. Pazar hafif yağmur 8,04. Çorum Cuma hafif yağmur 8,08. Cumartesi hafif yağmur 8,5. Pazar orta şiddetli yağmur 3,24. Çankırı Cuma hafif yağmur 7,13. Cumartesi kapalı 3,81. Pazar hafif yağmur 0,7. Çanakkale Cuma hafif yağmur 3,3. Cumartesi parçalı bulutlu 6,69. Pazar açık 8,3. Bursa Cuma hafif yağmur 5,36. Cumartesi hafif yağmur 4,66. Pazar hafif kar yağışlı 4,39. Burdur Cuma hafif yağmur 6,43. Cumartesi kapalı 6,56. Pazar kapalı 7,07. Bolu Cuma kar yağışlı 3,43. Cumartesi hafif yağmur 3,58. Pazar kar yağışlı 1,5. Bitlis Cuma kapalı 5,55. Cumartesi hafif yağmur 6,67. Pazar hafif yağmur 4,81. Bingöl Cuma kapalı 9,62. Cumartesi hafif yağmur 10,01. Pazar hafif yağmur 8,39. Bilecik Cuma orta şiddetli yağmur 2,76. Cumartesi hafif yağmur 2,88. Pazar hafif kar yağışlı 1,02. Balıkesir Cuma hafif yağmur 5,57. Cumartesi kapalı 6,08. Pazar kapalı 7,02. Aydın Cuma hafif yağmur 13,3. Cumartesi parçalı az bulutlu 12,41. Pazar parçalı bulutlu 10,95.
Artvin Cuma hafif yağmur 11,93. Cumartesi hafif yağmur 13,4. Pazar hafif yağmur 12,64. Antalya Cuma hafif yağmur 14,64. Cumartesi parçalı bulutlu 16,23. Pazar hafif yağmur 16,39. Ankara Cuma orta şiddetli yağmur 7,73. Cumartesi kapalı 8,03. Pazar hafif yağmur 4,39. Amasya Cuma hafif yağmur 13,18. Cumartesi hafif yağmur 11,43. Pazar orta şiddetli yağmur 7,98. Ağrı Cuma kapalı 6,04. Cumartesi parçalı az bulutlu 8,14. Pazar hafif yağmur 7,68. Afyonkarahisar Cuma kapalı 3,07. Cumartesi kapalı 3,49. Pazar kapalı 3,1. Adıyaman Cuma hafif yağmur 12,23. Cumartesi orta şiddetli yağmur 12,65. Pazar kapalı 9,99. Adana Cuma kapalı 15,92. Cumartesi hafif yağmur 14,09. Pazar hafif yağmur 14,11. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 2. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 1. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 1. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 2. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 1. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 2. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 2. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 2. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 2. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 1. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 2. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 2. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 3.
Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 1. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 2. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 3. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 2. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 2. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 3. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 2. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 1. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 3. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 2. Batman, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 3. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 2. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 2. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 2. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 1. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 1. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 3. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 2. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 1. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 2. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 2. Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 2. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 3. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 1. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.